Minel'e mama almaya geldik.
Sepet alalım.
Ne istiyorsun Minel? Ha kızım? Ne alacaksın? Hangi mamadan alacaksın? Balon değil, mama alalım.
Baba.
Onu almak olmaz.
Balon.
Tamam, balon alacağız. Başka ne istiyorsun?
Ama.
Yiyecek bir şey al.
Baloncuk var.
Balonları topladın sadece.
Hı hı.
Yiyecek ne alacaksın?
Bunu alayım.
Onu mu alalım? Tamam. Başka ne alacaksın?
Yağdan alalım.
Yağı mı alacaksın? <laughs> Ne yapacaksın yağı?
Alalım.
Oluyor yani biliyorum.
Alalım.
Yani
Allah.
Oluyor mu dedim bana. Oluyor galiba. Dedi kendim var. Ben de bak.
Başka ne alacaksın?
Kartın olsun o sistemde gözüküyor. Daha kartı takıyorsun.
Ne istiyorsun?
Kredi kartı seçiyorsun yani.
Balonlarına mı bakıyorsun?
Bunun altında puan yazar. O puanı tıklıyorsun zaten normal ödeme oluyormuş.
Minel. Ne renk aldın balon?
Olmaz.
Beğenmedin mi onu?
Beğenmedim. Ben de
Tamam, başka al bakalım. Değiştirecek mi? Hangisini alacaksın? Mor mu alacaksın?
Evet. Mavi. Araba.
Hepsini topladın.
Bu da yerine düştü ya. Hep düşüyorsunuz ama.
Kim düşürdü? Sen mi düşürdün?
Ben.
Neden düşürüyorsun hep?
Bir de size.
Bir de pizza mı alacaksın? Yeter mi? Onu da mı alacaksın? Hepsini topladın. O neymiş?
Oyuncak.
Oyuncak mı?
Şeker.
Şeker mi? Tamam, hadi artık gidiyoruz. Onlar yeter. Yetmez mi?
Yetmez.
Daha alacaksın. Daha ne alacaksın? <gasps> Hep yumurtaları topladım. Alalım.